Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Uzun süredir benden beklediğiniz o muhteşem tarif geldi. En sonda geçen de bir arkadaşım yazmıştı. Türkan Hanım lütfen kol altı sarkmaları, diğer bir arkadaşım göbek sarkmaları, basen bölgesinde toplanan yağlar. Bunları bölgesel yağlanmaları giderip daha sıkı bir vücuda sahip olmak istiyoruz dediniz. Kolay ve etkili iki basit malzeme ile hazırlıyoruz bunu. 1 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı, 1 çay kaşığı tarçın. Sıcak suyun içerisine bu hazırladığımız karışımı oturtuyoruz ve yağ eriyene kadar sürekli karıştırıyorum. Yağ eridikten sonra karışım hazır hale geliyor. Karışımın ölçülerini daha arttırıp buzdolabında bitene kadar saklayabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı da var. Bunun kullanılışına gelince yağ eridikten sonra kol altı sarkmaları için güzelce masaj uygulayın sarkmaların olduğu bölgelere. Bu bölgeleri sıkılaştırıp aynı zamanda fazlalık yağlarının da oradan giderilmesini sağlayacaktır. Ve üzerini güzel bir streç filmle sarın, kapatın. Gün içerisinde yapın bunu. Gece değil, gün içerisinde hareket halindeyken, ev işi, bulaşık vesaire yaparken bu şekilde hazırlayın bu maskeyi arkadaşlar. Göbek bölgesini eritmek ve burada sarkan karın yağlarını toparlamak istiyorsanız, daha sıkı bir vücuda sahip olmak istiyorsanız yine aynı şekilde göbek, bel, basen ve iç bacak yağlarını bulunduğu bölgelere bu yağ ile güzelce masaj uygulayın. Ve üzerine streç bir film ya da bir poşetle güzelce kapatın. Vücudunuzda 1-2 saate kadar bunu bekletebiliyorsunuz. Ardından duşunuzu alın. Gün aşırı olarak bu tarifi uygulayabilirsiniz. Bu uygulamaya geçmeden önce cildinizin küçük bir yerine bu yağdan sürün, 10-15 dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa vücudunuza uygulayabilirsiniz. Evinizde özellikle temizlik yaptığınız dönemlerde bu yağ ile vücudunuza masaj yaparsanız ve güzelce naylonla da kapatırsanız yine çok faydasını göreceksiniz. Zaten bu naylon poşeti vücudunuzdan çıkarttığınızda bütün ter ve yağların orada toplandığını görebilirsiniz. Tarçın maskelerinin biraz yakma etkisi vardır. Bu yüzden cildinizin küçük bir yerine sürün, 10-15 dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Vücudunuzda aşırı yanma olursa lütfen bunu kullanmayın ve işlemi hemen sonlandırın. Evet arkadaşlar, benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı, tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlerin de herhangi bir isteği olursa alta yorumlar bölümüne yazarsanız gerçekten çok memnun olurum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın. Bu arada bu tarif hamile ve bebeğini emziren kişiler için uygun değildir. Ve vücudunuzda ya da cildinizde açık yaralar varsa oralara da uygulamayın. Bay bay.